Evrenin sonsuz karanlığında ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Gözle görebildiğimiz yıldızların ötesinde milyarlarca gezegen gizleniyor. Belki de bu gezegenlerin birinde yaşamın izleri, hatta bizimle aynı gökyüzüne bakan birileri var. Bugün, insanoğlunun sınırlarını zorlayarak keşfettiği bu egzoplanetlerin büyüleyici hikayesine dalıyoruz. Keşfedilme hikayelerinden yaşanabilirlik potansiyellerine kadar her detayı birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız uzayın bilinmezlerine doğru yola çıkalım. Exoplanet terimi, Güneş sistemimizin dışında başka yıldızların yörüngesinde dönen gezegenleri tanımlar. Yüzyıllar boyunca yalnızca bir teori olan bu kavram, bin dokuz yüz doksan iki yılında kanıtlandı. İlk keşif, bir pulsar etrafında dönen iki küçük gezegenin bulunmasıyla gerçekleşti. Bu pulsar dönen bir nötron yıldızıydı ve bu durum bilim insanlarını şaşırtmıştı çünkü pulsarların etrafında gezegenlerin oluşması neredeyse imkansız görünüyordu. bin dokuz yüz doksan beş yılına gelindiğinde elli bir Pegasi b isimli bir gezegen keşfedildi. Bu gezegen Jüpiter'e benzer dev bir gaz gezegeniydi. Ancak asıl dikkat çeken özelliği yıldızına çok yakın bir yörüngede dönmesiydi. Bilim insanları bu tür gezegenlere sıcak Jüpiter adını verdi. Sonraki yıllarda özellikle Kepler Uzay Teleskobu'nun devreye girmesiyle egzoplanet keşifleri hız kazandı. Kepler iki bin dokuz yılında başlatıldığında sadece birkaç gezegen biliniyordu. Ancak Kepler'in hassas ölçümleri sayesinde bugün binlerce egzoplanet tespit edilmiş durumda. Bu teleskop, yıldızların ışığında meydana gelen küçük değişiklikleri inceleyerek yeni dünyalar keşfetmemizi sağladı. Peki, bu kadar karmaşık bir ortamda bu gezegenleri nasıl buluyoruz? Bunun yanıtı modern keşif yöntemlerinde saklı. Exoplanetleri keşfetmek oldukça zorlu bir görevdir. Yıldızların ışığı o kadar parlaktır ki onların yanındaki gezegenleri görmek neredeyse imkansızdır. Ancak bilim insanları çeşitli yöntemlerle bu zorluğun üstesinden gelmiştir. En yaygın yöntemlerden biri transit yöntemidir. Bir gezegen yıldızının önünden geçtiğinde yıldızın ışığında çok hafif bir azalma meydana gelir. Bu azalma teleskoplarla tespit edilerek gezegenin boyutu, yıldızına olan uzaklığı ve hatta atmosferinin bazı özellikleri belirlenebilir. Bir diğer etkili yöntem ise radyal hız yöntemidir. Bir yıldızın çevresinde bir gezegen döndüğünde gezegenin kütle çekimi yıldızı etkiler ve yıldız hafifçe sallanır. Bu hareket spektroskopik ölçümlerle tespit edilir ve gezegenin kütlesi ve yörünge özellikleri hakkında bilgi verir. Ayrıca doğrudan görüntüleme de giderek gelişen bir tekniktir. Yıldızın parlak ışığı filtrelenerek gezegenin doğrudan görüntüsü alınabilir. Bu yöntem özellikle büyük gezegenler için etkili bir seçenektir.
Gelişen teknoloji sayesinde bu yöntemler daha hassas hale gelmiştir ve artık atmosfer analizleri bile yapılabilmektedir. Exoplanetler arasında yaşanabilir olanları bulmak, bilim insanlarının en büyük hedeflerinden biridir. Ancak bir gezegenin yaşanabilir sayılabilmesi için birçok kritere uyması gerekir. Bir gezegenin yaşanabilir bölgede bulunması en temel gerekliliktir. Yaşanabilir bölge, bir gezegenin yıldızına olan uzaklığına bağlıdır. Bu bölge, yüzeyde sıvı suyun bulunabileceği sıcaklık aralığını ifade eder. Örneğin Venüs bu bölgenin iç sınırında, Mars ise dış sınırındadır. Gezegenin atmosferi de büyük önem taşır. Kalın bir atmosfer suyun buharlaşmasını engelleyebilir ve gezegeni zararlı radyasyondan koruyabilir. Mars gibi ince atmosfere sahip gezegenler yaşanabilirlik açısından sorunludur. Gezegenin kütlesi de önemlidir. Çok küçük gezegenler atmosferlerini kaybederken çok büyük gezegenler gaz devi haline gelir. Bugüne kadar keşfedilen en dikkat çekici sistemlerden biri TRAPPIST bir'dir. Bu sistemde dünya büyüklüğünde yedi gezegen bulunmaktadır ve bunlardan üçü yaşanabilir bölgede yer almaktadır. Özellikle TRAPPIST bire dünyaya benzer özellikler sergilemektedir. Son yıllarda egzoplanetlerin atmosferlerinde yaşam izlerini aramak için çalışmalar yoğunlaşmıştır. James Webb Uzay Teleskobu bu alanda devrim yapmıştır. Örneğin WASP otuz dokuz b'nin atmosferinde su buharı ve karbondioksit tespit edilmiştir. Bir gezegenin atmosferinde oksijen, metan ve karbondioksitin aynı anda bulunması biyolojik aktivitenin bir işareti olabilir. Bu moleküllerin varlığı bir gezegende yaşam olabileceğini düşündüren en güçlü ipuçlarından biridir. Ancak yaşam arayışı sadece biyolojik izlerle sınırlı değildir. Ayrıca okyanusların varlığı ve yüzey sıcaklıkları gibi faktörler de göz önünde bulundurulmaktadır. Exoplanetlerin keşfi insanlığın uzaydaki yerini sorgulamasına neden oldu. Belki de bu keşifler evrende yalnız olmadığımızın bir kanıtı olacak. Yaşamın ipuçlarını bulmak için çıktığımız bu yolculukta her yeni keşif bizi biraz daha ileriye taşıyor. Eğer bu büyüleyici yolculukta bize katılmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Birlikte evrenin sırlarını çözmeye devam edelim.
Bring me back to where we started out.